Kim o? Komşular.
Oo, Anneler Günü kutlama programı da başlamak üzere. Kaçırmamalıyım bu programı. Günlerdir bunu bekliyordum.
Güç verir, berekettir benim annem.
Güneştir benim annem.
Beni bin yapar.
Kitaptır benim annem.
Annem benim en iyi arkadaşım. Vitamindir benim annem.
Dağların en yücesidir annem.
Benim annem bir çiçektir. Rengi başka, kokusu başka.
Söylediğim en güzel türküdür annem.
Gördüğüm en tatlı rüyadır annem.
Hem öğretir, hem güldürür, hem de düşündürür.
İyi ki varsın. Hep sev koru beni. Elimi tut. Bırakma.
Işık saçar varlığıyla ısıtır yüreklerimizi. Canım annem.
Her uykuya daldığımda düşlerime konuk olsun isterim. Anneler günü kutlu olsun anneciğim.
Başında dumanlar geçse de annem hep dimdik durur.
Benimle güler, benimle ağlar. Seni çok seviyorum anneciğim.
En yanık, en canım anneciğim, seni çok seviyorum.
Mavi mi desem kırmızı mı? Hayır hayır hiçbiri. Renklerin en güzeli benim annem. Anneler günü kutlu olsun canım annem.
Anne, anneler günü kutlu olsun, seni çok seviyorum.
Hem çocuk, hem çiçek, hem kuşum ben. Sev anne, sev beni. Bir gün değil, her gün anneler günü kutlu olsun canım annem.
Hastanedeydim, biz seni çok özledik. İyi ki varsın. Anneler günün kutlu olsun.
Kıymetli velilerim, Anneler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız. Sağlıkla kalın.
Ben bal arısı gibiydim senden önce, bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel.